Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. iki Aralık iki bin yirmi beş günlerden salı, saatlerimiz on yedi otuz üçü gösteriyor. Piyasalarda dalgalı seyir sürüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonundan başladı, dün devam etti ve bugün bir miktar toparlanmaların olduğunu görüyoruz. Fakat bu toparlanmaların yarın devam edeceği konusunda hiç kimsenin garantisi yok. Yine inişli çıkışlı olabilecek günlerden geçmeye devam ediyoruz. Piyasaları düşürmek için para babaları bir bahane buluyorlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde gerçi bu doğru bir argümandı ama e, Japonya'yı ele aldılar. İşte Japonya Merkez Bankası Ueda şöyle dedi, böyle dedi derken piyasalarda bir türbülansa neden oldular. Aynı zamanda belli bir yükselişin getirmiş olduğu kar satışları da buna eklenince piyasalarda acaba neler oluyor algısı oluştu. Yalnız bu söylemiş olduğum e, Japonya kaynaklı bir piyasalarda oynaklık olmayacağı anlamına gelmesin. Niçin söylüyorum bunu? Madem böyle bir oynaklık olacaktı, bakıyorum şimdi A B D borsaları açıldı. İşte S and P yüzde sıfır nokta otuz dört, Nasdaq yüzde sıfır nokta kırk dört, Dow Jones yüzde sıfır nokta on artıda. Yani bir gün piyasaları aşağı çekiyorlar. Daha sonrasında tekrar yukarı giden bir piyasa görüyoruz. Böylelikle trade eden balinaların kucağına düşen bir yatırımcı kitlesi görüyoruz arkadaşlar. Burada özellikle kıymetli metaller tarafında da hareketleri gördük. İşte gümüşte sert yükselişler vardı. Gerçi bugün de yükselişlerine devam ediyor. Pazartesi günü ve geçtiğimiz hafta sonu gibi olmasa da yine güçlü duruşunu sürdüren bir gümüş var. Altın tarafında yatay seyir birkaç gündür devam ediyor. Fakat gümüşteki bu yükseliş aldatıcı olmasın. Rasyoda gümüşün yükselmesiyle aşağı doğru geliyor ama altın her an bu beklentiyi bozabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi isterseniz detaylara geçelim, seviyeleri inceleyelim ve olası değişiklikler neler olabilir? Piyasada bizi neler bekliyor? Bunlara bakalım arkadaşlar. Tabii her zaman olduğu gibi videomuza geçmeden önce vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla destek oluyorsunuz. Abone olarak kanalıma destek veren her bir arkadaşıma da samimi teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi arkadaşlar ons altına baktığımızda dört bin iki yüz yirmi üç dolarda olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır virgül yirmi bir bir geri çekilme var. Şimdi bu geri çekilme neden oluyor? Arkadaşlar belli dirençler var. Her zaman söylüyorum. İşte dolar bazında söyleyecek olursak dört bin iki yüz elli doları geçip kalıcı olursa bir önceki rekorunu da kırar.
Daha sonrasında dört bin beş yüz dolar ve üzerine gider diyorduk. Yine söylediklerimizin arkasındayız ama gördüğünüz gibi özellikle üç gündür dört bin iki yüz elli doları kıramadı arkadaşlar. Şimdi özellikle kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Nokta atışlarıyla dip olan seviyeleri uzunca bir süredir size söylüyorum arkadaşlar. Önce üç bin dokuz yüz doların altı yok demiştim size. Evet, üç bin dokuz yüz doların altı olmadı ve üç bin dokuz yüz doların hızlıca üzerine giderek dört bin doları geçti. Beklentilerimiz doğrultusundaydı. dört bin doların üzerine geçince de dört bin dolar ile dört bin elli dolar buralar dip demiştik arkadaşlar. Yine aynı söylediğimiz gibi dört bin doların altına gelmedi. dört bin elli dolar ve çevresinde dolaşan bir ons altın gördük. Şimdi de altın tarafında bu son yükselişlerden sonra artık dört bin yüz dolarların dip olduğunu söylüyoruz ve dört bin yüz doların altına gelişler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilir. dört bin yüz dolar, dört bin elli dolar, dört bin dolar ki buralara kadar bile gelmesi şu içerisinde bulunduğumuz durumda mucize olur ama buralar alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Peki buralardan alabilir miyiz? Yani şu anda dört bin iki yüz yirmi üç dolar, bunun karşılığı gram altın tarafında alım yapılabilir mi? Evet arkadaşlar, alım fırsatlarını kaçırdınız. üç bin dokuz yüz dolar dip demiştik. Buraları değerlendirin. Daha sonrasında dört bin dolar, dört bin elli dolar arası dip, buraları değerlendirin demiştik. Ama buralarda yine orta ve uzun vadeli yatırımcı için bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şimdi dünyanın durumuna bakalım arkadaşlar. Ons altın neden yükseldi? Neden yükselmeye devam ediyor? Biliyorsunuz altın dolar bazında bugüne kadar yüzde altmışın üzerinde getiri sağladı arkadaşlar yatırımcısına yılbaşından itibaren. Gümüş çok daha güzel bir getiri elde etmemizi sağladı. yüzde doksan beşin üzerinde bir getiri sağladı. İşte görüyorsunuz ki arkadaşlar, kıymetli metaller sene başından beri söylüyoruz, yatırımcısına kazandırmaya ve portföyler içerisinde de olmazsa olmaz bir sigorta olarak bulunmaya devam ediyor. Peki altın neden yükseliyor ve yükselmeye devam edecek? Arkadaşlar jeopolitik riskler gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Bakın e, iki bin yirmi altı yılı gerçekten büyük bir kaos olarak karşımıza çıkacak. Rusya-Ukrayna arasındaki barış görüşmeleri hiç de iyi gitmiyor arkadaşlar. Ukrayna sağda solda e, tankerleri vurmaya devam ediyor dronlarla. Her an sıcak bir çatışmaya dönebilecek olan Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela var. Çin, Tayvan ve Çin, Japonya arasındaki gerilim var ve gördüğümüz görmediğimiz dünyada olası jeopolitik riskler iki bin yirmi altı yılında su yüzüne çıkacak. Bu neden böyle olacak? Çünkü büyük ekonomiler gerçekten oldukça zor durumda arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri otuz sekiz trilyon doların üzerinde borcu var. Nasıl bu borç kapanacak? E bu sadece borçluluk Amerika Birleşik Devletleri için değil. Dünyanın en borçlu ülkesi Japonya var arkadaşlar.
Çin büyük bir dev gibi görünse de sürekli üretim yapmak ve bu ürettiğini satmak zorunda olan bir Çin var. Bu da bir sıkıntı. Avrupa'da her şey iyi gibi görünse de kendi içerisinde zor durumda olan pek çok ülke var. Ve yapışkan hale gelmiş bir enflasyon, tüm dünyada durgunluk beklentileri ve bir parasal genişlemenin olmazsa olmaz hale geldiği durumlardan geçiyoruz. Ve bununla başa çıkamayan ülkeler bir savaş, bir vekalet savaşı, büyük ülke, ülkeler için söylüyorum. Kendi ülkelerinde değil ama farklı ülkelerde vekalet savaşlarıyla bakın işte ekonomik durum kötü ama biz de düşmanla uğraşıyoruz deyip yapay düşman göstererek bir şekilde içerideki ekonomik sıkıntıları atlatmaya çalışabilirler. Bunun için de bol bol para basacaklardır arkadaşlar. Hem savunma yatırımı adı altında hem de içeride borçlarını bitirmek adına bunları yapacaklar. Bunun adresi de iki bin yirmi altı yılı. İşte altın bu yüzden bu parasal genişlemeyi bugünden fiyatlıyor arkadaşlar. Tabii yakın vadede de Fed'in faiz indirecek olması ons altını ve ons gümüşü, A B D borsalarını destekleyen birinci faktör olarak, ilk faktör olarak karşımızda duruyor. yüzde seksen yedi nokta iki Fed'in faiz indirimini piyasalar şu anda fiyatlıyor arkadaşlar. Gram altına baktığımızda yatırımları özellikle altın tarafında gram bazında yapılması ön plana çıkıyor. Çünkü burada bir dolar T L desteği de bekliyoruz. Ne demiştik? beş bin yedi yüz elli doların üzerinde kalıcı olursa altında yükseliş devam eder. altı bin T L'ler kısa sürede gelir diyorduk. beş bin yedi yüz elli dolar üzerinde tutunmaya çalışıyor ve buralarda tutunduğu sürece altı bin T L'ler gelecektir. Peki neyi bekliyoruz yıl sonunda arkadaşlar? altı bin beş yüz yakın bir seviyede kapatmasını bekliyoruz. Asıl yükselişler iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart aylarında olacak. Olası bir dolar T L'nin desteğiyle birlikte gram altında yükselişler beklediğimizden daha da fazla olabilir arkadaşlar. Bu yüzden yatırımlarımızı özellikle portföyümüz içerisinde altın ve gümüş oranları yüksek bir şekilde kurgulamalıyız. Peki bir geri çekilme olursa alım fırsatı mıdır? Ons tarafında söylediklerimizin hepsini şimdi söyleyeyim. beş bin beş yüz T L'nin büyük ihtimalle dip olacağını, beş bin beş yüz seviyesinin altındaki her seviye beş bin iki yüz elli ve beş bin arası dahil olmak üzere çok iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir ve buralar dahi orta ve uzun vadeli yatırımcı için alım fırsatıdır. Çünkü iki bin yirmi altı yılı beklentilerimiz bunun çok çok üzerinde arkadaşlar. Evet, ons altında yüzde sıfır nokta otuz bir geri çekilme olmasına rağmen gümüşte daha fazla bir düşüş olmadı. Neredeyse aynı şekilde o seviyelerde bir geri çekilme var. yüzde sıfır nokta yirmi şu an için bir geri çekilme olduğunu görüyorum. E, bunları kar satışı olarak değerlendirebilirsiniz. Ons altındaki geri çekilmeler ons gümüşte biraz daha kuvvetli olabilir. Şu an için öyle olmasa da geri çekilmeler devam edebilir arkadaşlar. Nereye kadar geri çekilebilir? elli üç dolarlara kadar bir geri çekilme olması muhtemel. Bu seviyelerde işte elli beş doların altındaki seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Gümüş çok hızlı yükseldi. Rasyoyu aşağı çekti biliyorsunuz. Şimdi de altın ve gümüş birlikte geri çekildikleri için rasyoda çok büyük bir farklılık yok. yetmiş üç seviyesine yakın, yetmiş iki virgül seksen dokuz seviyesinde. yetmiş beşin altına gelirse kıymetli metallerde tamamında güzel bir yükseliş olur diyorduk. Onun altına geldi ve şu anda da hala yetmiş üç seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Fakat burada değişiklikler olacaktır. Altının yükselişi biraz daha hızlı olabilme ihtimali önümüzdeki günlerde var. Gümüşün son birkaç gündür göstermiş olduğu aşırı yükselişten dolayı kar satışları gelmesi muhtemeldir arkadaşlar. Fakat kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Ben gümüş daha fazla kazandırmış olsa da yine de portföyümde gümüşün ağırlığını altından daha az olarak bulunduruyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü oradaki volatilite zaman zaman rahatsız edici olabiliyor. Dolar T L kuru hep aynı arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. kırk iki lira kırk üç kuruş. Şu an için Merkez Bankası e, herhangi bir karar vermemiş. Dolar T L kurunun buralarda olması Merkez Bankası'nın bir tercihi olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Tabii dolar T L kuruyla da ilgili çok fazla bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. Hani iki bin yirmi altı yılında artar, şöyle olur, böyle olur diye. Burada da bir basınç olduğunu biliyoruz ama bunu e, çok uzun bir zaman içerisinde çok güzel ekonomik koşullarla eritmeyi düşünüp yine böyle çok ufak miktarlarda yükselişte mi geçirecek Merkez Bankası, yoksa arada e, bilmediğimiz bir zamanda gerçekten sağlam bir yükselişe izin verecek mi? Bunu bilmemize imkan yok ama gram altın ve gram gümüş yatırımcısı, orta ve uzun vadeli yatırımcı bu güzel müjdeyle bir gün karşılaşacaklar arkadaşlar. O zaman da karlılık oranları artacak. Evet, Bitcoin'e baktığımızda çok sert düşüşler görmüştük arkadaşlar Cuma'dan itibaren. Fakat bir kısmını geri almış gibi görünüyor. doksan bir binli seviyelerden seksen dört binin hemen altına kadar gelmişti. Çok riskli seviyelere kadar gerilemişti. Şu anda burada da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Fakat olan tabii ki yine yatırımcıya oldu arkadaşlar. Ne oldu? Pazartesi günü yaşanan sert düşüşler yaklaşık bir milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyonun tasfiye edilmesine neden oldu ve gördüğünüz gibi yine videomun başında söylemiş olduğum balinalar, oyun kurucular iş başında arkadaşlar. Kaldıraçlı e, pozisyonları tasfiye ettiler ve tekrar e, Kripto paralarda yükseliş başladı arkadaşlar kaldığı yerden. Bizim borsamız tarafına geldiğimizde şu an için on bir bin yüz yirmi yedi puan seviyesinde olduğunu görüyoruz. BIST yüz endeksinin gün içerisinde de en yüksek on bir bin yüz seksen dört seviyesine kadar yükseldi. Takip ettiğimiz on bir bin iki yüz elli seviyesini hala geçemedi. Neye rağmen arkadaşlar işte e, yarın biliyorsunuz TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak. Birin altında bile Kasım ayının gelme ihtimali var ve aynı zamanda faiz indirimleri de e, minimum yüz baz puan, yüz elli baz puan, iki yüz diyen var, iki yüz elli diyen var ama medyan beklenti yüz elli baz puan civarında. Sert yükselişler olabilir, geçici olur. Bunu satış fırsatı olarak değerlendirebilenler olur. Yani borsa tarafı çok fazla güven vermiyor arkadaşlar. on bir bin iki yüz elli puan seviyesini geçip kalıcı olacağız. Daha sonrasında haber akışları borsayı etkilemeyecek. İşte o zaman borsada gerçekten yükselişler çok iyi olabilir ama tabii ki çok kırılgan olduğunu da söylemekte fayda var. A B D piyasalarında olumlu hava esiyor demiştik. Bakıyoruz, korku endeksi, volatilite endeksi de yüzde iki nokta elli beş bir geri çekilmiş. Yine on altı virgül seksen dört seviyesinde. Yani bir sıkıntı yok A B D piyasalarında. Videonun başında da söylediğim gibi yükselişler devam ediyor. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Dolar endeksi de doksan dokuz virgül kırk bir, yüzün altında. Bu da hem kıymetli metalleri, A B D borsalarını destekliyor. Son olarak kapalı çarşıdan bahsedelim. Bununla ilgili çok sorularınız oluyor arkadaşlar. Ons altın yükseliyor, kapalı çarşıda altın yükselmiyor. Neden böyle oluyor diye. Bugün kapalı çarşıda gün içerisinde beş bin sekiz yüz yetmiş T L'den alıcı buluyordu gram altın. Şu anda da gram altına baktığımızda beş bin yedi yüz elli yedi T L civarında, kabaca beş bin yedi yüz altmış dersek, yani kapalı çarşıyla şu anda tabela kuru arasında yüz on T L gibi bir fark var. Şimdi bu tabela kuruna da çok fazla aldanmayın. E, kapalı çarşıda beş bin sekiz yüz yetmiş T L'ye altın gidip bulup alabilirsiniz ama beş bin yedi yüz elli sekiz T L'ye hiçbir yerde gram altın bulamazsınız arkadaşlar. Bankadan bile alacak olsanız bunun oldukça üzerinde fiyattan almak zorunda kalacaksınız. Onu da söylemiş olayım. Bu açıdan e, fiziki altın daha avantajlı gibi duruyor. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak riskli varlıklar adı üzerinde riskli varlıklar. İşte kripto parasıydı. Burada çok fazla volatilite olduğu için paranızı alırlar. Biraz da böyle e, panikseniz düşüyor diye satarsınız. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi. Sonra siz satarsınız, yükseliş başlar. E, zarar edersiniz yani sonuçta. Bu borsalar için de geçerli. İşte A B D borsaları için hala bir balon olduğu söyleniyor. Özellikle teknoloji hisseleri başta olmak üzere. Bizim borsamızdaki kırılganlığı görüyorsunuz. Bu yüzden e, portföylerinizin büyük bir kısmı Altın ve gümüşten oluşmalı. Riskli varlıklara mümkün olduğu kadar bu aralar fazla yer vermeseniz yerinde olur. Katıl tarafında e, böyle e, anlamlı bir portföy, yani dengeli bir portföy nasıl olur? Bunları anlatıyorum. Kendi portföyümü paylaşıyorum. Katıl tarafından da bize abone olup destek verirseniz portföyümüzü inceleyebilir. Burada neyi alıp neyi sattığımızı görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla.